Benim adım Henri Barkey. Washington'da Council on Foreign Relations adlı bir kuruluştayım. Öcalan'ın bugünkü mektubu aslında olumlu bir gelişme. Fakat buna bir sürecin başlangıcı olarak bakmak lazım. Ve sırf Kürtler ve P K K'nın yapacağı işlerden bahsetmiyor. Aynı zamanda Türk devletinin Türkiye'deki Kürtlere daha fazla hak tanıması, demokratik hakları tanınmasını istiyor ve bunun için devletin de bir şey, bir şeyler yapması gerekecek.
Merhabalar, ben avukat Metin Serbest. Mister Kurd'un, Öcalan'ın son söyledikleri hakkındaki ne düşündüğüme ilişkin cevabım şu. Bence bu üzerinde çalışması gereken bir husus. Öcalan'ın son söyledikleri kayıtsız ve şartsız P K K'nın silah bırakması olduğunu zannetmiyorum. E, muhakkak ki bu sadece bir barış sürecinin ilk ayağı. Daha sonra ne olacağını ileride göreceğiz.
Hişyar Özsoy, bir önceki dönem H D P Genel Başkan Yardımcısı, dış ilişkilerden sorumlu. Aynı zamanda sekiz yıl milletvekilliği yaptım Türkiye'de. H D P'den Diyarbakır ve Bingöl milletvekilliklerini yaptım. Bugün herkesin aslında beklediği, içeriğini de aşağı yukarı tahmin ettiği Öcalan'ın açıklaması geldi. Öcalan açık bir şekilde P K K'nin bir kongre toparlayarak silahlı mücadeleye son vermesini talep ediyor. Bunun sorumluluğunu alıyor. Bunun karşılığında da tabii bazı beklentileri var. Bazılarını satır aralarında okuyabiliyoruz. Ya ima ediliyor bazıları, bazıları daha açık. Ama şu an asıl soru P K K buna nasıl cevap verecek, bir bu soru. Bir de devlet Öcalan'ın bu çağrısına nasıl cevap verecek? P K K'nin nasıl cevap verebileceğini az çok bilebiliyoruz. Öcalan daha önce zaten bu mesajlarını P K K'ye iletmiş. P K K'nin de rızasını alarak bu açıklamayı yapıyor. Ama P K K şu an bir silahsızlanma kongresi toparlayacak ama bu silahsızlanmanın tam olarak nasıl olacağı, yasal garantiler olup olmayacağı, yine bu silahsızlanmanın Kürt meselesinin demokratik çözümüyle bağının ne olacağına dair kimi tartışmalar olacak önümüzdeki dönemde. Bence asıl soru, devlet bu noktada P K K silah bırakırsa Kürt meselesini demokratik siyasi yollardan çözebilme iradesi ve kararlılığına ve projesine sahip mi yok mu? Onu çok fazla kestiremiyoruz. Asıl olan bu noktada artık devletin hem hukuki hem siyasi kimi adımlar atarak Kürt meselesinin bir sonucu olarak P K K kendisini silahlı bir örgüt olarak lağvederse devlet Kürt meselesine e, ciddi bir şekilde bu meselenin çözümü için ne tür yasal, demokratik ve siyasi adımlar atacak, hepimizin yoğunlaşması gereken nokta o olacak.
Merhaba, ben Profesör Doktor Ayşe Betül Çelik, Sabancı Üniversitesi'nde siyaset bilimi ve çatışma çözümü dersleri veriyorum. Bugün tarihi bir gün, çoktandır beklediğimiz Öcalan'ın mesajı geldi ve bu mesaj aslında Türk toplumunun korkularına yanıt verebilecek bir şekilde çerçevelendirilmişti. Bu yüzden bu mesajın önemli olduğunu düşünüyorum. Fakat her şey hala çok muğlak. Taraflar buna nasıl karşılık verecek? Peki P K K Kongresi toplandığında silahları bırakmak adına Türk Devleti'nden ne tür taleplerde bulunacak ve genel olarak bölgedeki gelişmeler bu mesaja nasıl yanıt verecek? Bunları önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Mehmet Gürses, siyaset bilimi profesörü, aynı zamanda Kürt Çalışmaları Direktörü olarak University of Central Florida'da görev yapmaktayım. Bugün yapılan açıklamaları çok dikkatli bir şekilde ben de herkes gibi takip ediyorum. Her ne kadar henüz çok erken olsa bile yapılan açıklamanın tarihi bir öneme sahip olduğu ortada. Bu tarihi öneme sahip açıklamayı bütün tarafların, hem Türkiye'deki Kürt hareketinin hem Suriye'deki Kürt hareketinin, aynı zamanda Türk hükümetinin çok dikkatli bir şekilde değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu kırk yıllık bir çatışma ortamından sonra Kürt meselesinin şiddetle çözülemeyeceğini sanırım sadece Kürt hareketi değil aynı zamanda Türk devletinin de anlamış olmasını umuyorum. Öcalan'ın yaptığı çağrıyı bu anlamda çok değerli bulduğumu söylemekte fayda var. Çünkü bu çağrı aynı zamanda yeni bir sayfa açma çağrısıdır. Bu çağrı aynı zamanda değişen Orta Doğu'da, değişen Türkiye'de ve dünyada Türk halkının ve Kürt halkının bir arada demokratik ve barış içerisinde iki eşit halk olarak yaşama isteğinin bir e, ilk sayfası olabilir. Bu anlamda Türk hükümetinin ve e, Kürt hareketinin de bu çağrıya e, gereken önemi vermesini umuyorum. Çünkü önümüzdeki günlerde Suriye'de olan gelişmelerin e, Orta Doğu'daki diğer bazı ülkelere de e, yansıma ihtimali e, her zaman mevcuttur. Orta Doğu'da dengeler çok ciddi anlamda değişmiş durumda. E, Türk-Kürt ittifakının e, daha güçlü bir Türkiye'nin, daha demokratik bir Türkiye'nin de e, bugünden itibaren daha mümkün e, olabileceğini e, ümit ediyorum. Bu anlamda henüz çok erken olsa da önemli bir açıklama ve bunun dikkatli bir şekilde ele alınması gerektiğini düşünüyorum.